İyice boğucu oldu annemle ev.
Her an böyle kızılca kıyamet kopacak diye bekliyorum.
Her şeyi yapar, ben her şeyi beklerim ondan. Ama tek başına ne yapabilirsin ki? Tek başına olduğumu kim söyledi? Ben ortağımı buldum bile. İllegal olayların baş kahramanı.
Ama ya Hakan direnirse? Sonuçta çok kaslı, yakışıklı, six pack'li.
Irmak ve Kıvanç, yeni hayatlarına uyum sağlamaya çalışırken, Irmak hamilelik sürecinin zorluklarıyla mücadele etmektedir. Özellikle mide bulantıları nedeniyle günlük hayatı iyice zorlaşmıştır. Kıvanç ise uzun bir aradan sonra avukatlığa geri dönmüş ve ilk davalarından birine hazırlanmak için tüm gücüyle çalışmaktadır. Ancak iş ve aile hayatı arasındaki dengeyi kurmak sandığından çok daha zor olacaktır.
Bekle.
Hadi Allah'a emanet ol.
Şimdi biz bir adam kaçırmak istiyoruz.
Kimsiniz siz? Çözsenize!
Aşkım.
Bu kadınla işbirliği yapmışlar. Sevgili kayınvalidem Filiz ve yaveri Gülnaz.
Bora inanmıyorsun değil mi buna?
Görüntüler öyle söylemiyor.
Yalan!
Bu sırada İhsan ve Gülnaz, Hakan'ın Suriye'ye gitmesini engellemek için farklı yollar denemeye başlar. Ayça ile arasını düzeltmesi için ona baskı yaparlar. Ancak işler istedikleri gibi gitmez. Hakan gitmekte kararlıdır. Onu durdurmak isteyen Ayça, daha radikal bir karar alır, Hakan'ı kaçırmak. Ayça'nın planı sadece Hakan'ı değil, tüm dengeleri sarsacak bir adım olacaktır. Nazan'ın son zamanlardaki tutarsız hareketleri Filiz'in gözünden kaçmaz. Olan biteni anlamak için Gülnaz ile birlikte gizli bir D N A testi yaptırmaya karar verirler. Fakat bu plan Erdem tarafından fark edilir. Onları uzaktan takip eden Erdem, olan biteni hemen Nazan'a haber verir. Nazan, Filiz ve Gülnaz'ın şüphelendiğini fark ettiğinde paniğe kapılır ve süreci hızlandırmaya karar verir. Tam da bu sırada Çağla, elindeki pozitif D N A testi sonucuyla yalıya gelir. Yalıda büyük bir yüzleşme anı yaklaşırken, herkesin hayatını değiştirecek bir dönemeç yaşanacaktır.